Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Denizli'deyiz. Çivril'deyiz. Ali abimizin bu sefer de yeni diktiği şeftali arazisindeyiz. Ali abi merhaba öncelikle tekrardan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun.
Hamdolsun. Ali abi sen yaklaşık bir sekiz ay önce bu fidanı diktin galiba.
Evet.
Ne kadardı fidan diktiğinde?
Yani inceliği bu kadar bak.
Bu kadar bir incelik vardı.
Heh.
Yani yaklaşık bir seksen santim elli santim var mıydı? Ve incecik bir daldı.
Anca anca. Ha böyle.
Yaklaşık kaç ay oldu bunu dikeli senin? yedi sekiz ay oldu mu?
Mart, Mart'ta diktik ha.
Mart ayında diktin. Şu anda biz sekizinci aydayız. E, altı ay olmamış bile.
Olmadı yani. Köke bak.
Gövdeye bakın arkadaşlar. Maşallah.
Hı.
Cins ne Ali abi?
Bu kendi.
Kendi. Peki Ali abi normalde böyle bir şey olması mümkün mü?
Mümkün değil. Aynı dal bak şu ileride de var. Bu aynı beraber aldık adamına.
Onun nasıl?
Oradan hoş kadar.
Yarısı kadar.
Heh.
Burada kimyasal bir gübre var mı? Toprak altında.
Var siz, sizin, siz yok. Sizin şey var. Siyah toprak.
yüzde yüz gübre var.
Evet.
Başka hiçbir kimyasal yok.
Yok. Yok. Hiçbir şey yok.
Damlamadan köklendiriciyi verdin, solisimomuzu.
Evet. Evet.
Başka hiçbir şey vermedin.
Yok. Başka bir şey yok.
Arkadaşlar bakın, yani bu gerçek anlamda çiftçinin ne yaparsa yapsın yüzde yüz gübre siyah toprağın şu mucizesini görüp de artık e, yerli üretimimiz, milli üretimimiz olan yüzde yüz gübreyle fidanı çok kısa sürede ne evreye getirdiğini görebiliyorsunuz.
Evet.
Gövdesini, kökünü, sürgününü, hastalık da yok maşallah. Diktikten sonra kuruma hiç oldu mu?
Yok.
Maşallah. Çok önemli.
Bir tane şurada var bak cılız.
O kadar. Başka da yok.
Yok.
O da sarmış zaten. Ot basmış onda.
Evet. Evet.
Kaç kaç dekar burası?
Bura, bura iki buçuk dekar.
İki buçuk. Yaklaşık var mı? üç yüz kök.
Beş dekar bura.
beş dekar.
Ve iki yüz altmış.
üç yüz kök var mı burada? iki yüz altmışta bir fire dahil yok arkadaşlar. Bu da çok önemli. Hiçbir kimyasal yok. Kökte yüz yüz gübre, siyah toprak. Beslemeden de solisimo. Ali abim çok teşekkür ederim size. Bu videolar bizi çok aydınlatıyor.
Evet.
Senin gibi üretim yapan çiftçilerimizi aslında.
Ya, yani aldığımda yani şu gibiydi ya bak şu gibi. Şunun kalınlığına bak, buna bak.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Ya aradaki farka bak yani.
Maşallah, maşallah. Arkadaşlar ne yaşadıysa çiftçi biz size ona aktarıyoruz. Ne ekleme var, ne kısaltma var, ne kesme var. Görüyorsunuz telefon çalıyor, ona bile müdahale yok. Orayı keseriz, burayı keseriz. Ne yaşadıysak onu anlatıyoruz.
Evet.
Ali abicim çok teşekkür ederim.
Şey değil.
Yani bu videoda tekrardan bize eşlik edip bu üretimi yaptırdığın ürünlerin hepsinde de yüzde yüz gübre siyah toprağın farkını yarattı.
Hadi. Evet.
Denizli Çivril'den herkese sevgiler, saygılar. Yeni dikilmiş bir şeftali ağacında bir yıl değil altı ay veyahut da beş ay içerisinde neler olduğunu gözlemledik. Ali abim de söyledi. Herkese Çivril'den sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere, iyi günler.